Evet efendim, Bir Hayat Güzeldir programında yine sizlerle birlikteyiz. Hayırlı sabahlar diliyoruz sizlere. Bugün inşallah ilerleyen zamanlarda Allah nasip ederse bizler de yaşlanacağız efendim. Bizler yaşlılığa acaba kendimizi nasıl hazırlamalıyız veya yakınımızda bulunan yaşlılarımızla nasıl ilgilenmemiz gerekiyor? Depresyona giriyorlar mı gerçekten? Acaba depresyonun tanıları nasıldır? Neler yapılması gerektiğini konuşacağız efendim. Bugünkü sohbetimiz gayet güzel. Kimlerle konuşacağız? Bugün doçent doktor Eylem Şahin Cankurtaran hanımefendi ile konuşacağız. Psikiyatrist kendisi ve eğer sizlerin de sorularınız varsa 0312 341 20 40 numaradan bizlere sorularınızı sorabilirsiniz hocamıza. Aynı zamanda bugün bizlerle birlikte Hüseyin Sarıdere beyefendi bizlere et çorbası yapacak. Tabii Kurban Bayramı'ndan çıktık. Eti değerlendirmek istiyoruz. Etin çorbasını yapacağız efendim. Aynı zamanda nef kapama yapacak ustamız ve ananaslı ton salata yapacak. Evet, merak ediyoruz. Eğer sizler de merak ediyorsanız ekran başından ayrılmayın efendim. Şimdi konuğuma hoş geldin diyeceğim. Unutmayın, telefon numaralarımızı tekrarlamak istiyorum. 0312 341 20 40 numaradan bizlere ulaşabilirsiniz. Bugün ayrıca inşallah Ankara'dan katılan izleyicilerimizden iki kişiye nef yemekten iki kişilik yemek efendim hediye edeceğiz çekilişimiz sonrasında. Evet, şimdi hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yağmurlu bir gün değil mi bugün? Birazcık motivasyonumuz bozuldu mu hocam?
Evet, biraz moralimizi bozabilir gerçekten böyle iyi kötü havalar.
Evet. Peki depresyona girer miyiz hemen?
Yok, hemen bu kadar kolay girilmez, merak etmeyin.
Girilmez. O zaman rahat olabiliriz.
<laughs> Girilmez. Evet.
Peki o zaman birazdan konuşacağız. Acaba yaşlılarda depresyon nasıldır? Depresyonu biz birazcık daha basite mi indirgiyoruz? Hemen depresyona mı giriyoruz kısmını birazdan değerlendirmeye alacağız değil mi hocam? Evet, müsaadenizle ben şimdi mutfak kısmına geçiyorum. Hüseyin Ustam bizlerle birlikte. Evet Hüseyin Ustam birbirinden güzel lezzetlerle değil mi?
Efendim merhabalar, günaydın. Tabii ki birbirinden güzel lezzetlerle yine bugün ekran başındakilere sunum yapacağız inşallah.
Evet. Evet, gayet güzel usta.
Efendim bugün Kurban Bayramı'ndan çıktık.
Evet.
Sonuçta dolaplarımızda birazcık da olsa etimiz vardır.
Hı hı.
Et çorbası yapacağız.
Evet.
Tereyağlı.
Hı hı.
Ondan sonra pul biberli. Nef kapama yapacağız efendim.
Evet. Hı hı.
Lezzetli bir yemek olacak. Biraz acılı olacak ama. Tabii ki.
Öyle mi?
Evet, biraz acılı olacak.
Hı hı.
Evet, salatamız var bizim. Bu da ton salata ananaslı.
Ton salata, ananaslı.
Diyet yapan hanımlara da biz o salatayı tavsiye ediyoruz tabii ki.
Evet, harika ustam.
Sonuçta balık eti yararlı.
Evet, olmazsa olmazlarımızdan haftada bir kere en azından tüketmemiz gerekiyor.
Ananas. Evet, ananas. Tabii ki efendim. Tabii ki. Yeşil soğanımız var salatamızın içerisinde. Taze fesleğenimiz var, nanemiz var, icebergimiz var.
Evet. Hı hı.
Güzel olacak.
Evet. Güveniyoruz ustam sizlere.
Tabii ki. Biz de size güveniyoruz.
O zaman şimdi hangisinden başlayacağız ustam?
Efendim çorbadan başlayacağız.
Çorbadan. İsterseniz bir malzemelerimizi söyleyelim izleyicilerimize.
Malzemelerimizi şöyle bir hemen sayalım. Efendim bir 200 gram kadar kuşbaşı dana eti, un, tereyağı, sarımsak, tuz, pul biber, limon suyu, Sirke ve zeytinyağı.
Evet. Evet, sirke ve zeytinyağı.
Evet.
Evet. O zaman böyle bir işkembe çorbası kıvamında bir şey mi olacak ustam?
Evet, biraz ona yakın olacak galiba.
Biraz ona yakın sanki sirke de girince içinde yoğurt olmayacak.
Evet. Ama içinde yoğurt olmayacak mesela. Evet, yoğurt olmayacak.
Püf noktalarıyla o zaman Hüseyin Bey gayet güzel bir şekilde yapacak. Evet.
Salat başlayalım mı çorbamızdan yoksa?
Çorbamıza başlayalım ustam.
Tabii ki. Çorbamızdan başlayalım o zaman.
Hı hı.
Biraz sıcak burası.
Evet.
Az bir zeytinyağı attık.
Hı hı.
Etimiz kuşbaşı eti.
Evet.
Küçük küçük doğradık bunu.
Hı hı. Olabildiği kadar küçük.
Biz bunu tabii ki olabildiği kadar küçük.
Yağsız mı tercih ettiniz ustam özellikle?
Tabii ki özellikle yağsız.
Özellikle yağsız. Buna dikkat edelim.
Özellikle yağsız.
Evet.
Özellikle yağsız.
Hı hı. Evet.
Evet. Etimizi attık. Şimdi o yavaş yavaş suyunu çekmeye başlayacak efendim.
Hı hı. Evet. Ben yardımcı olayım mı?
Tabii ki.
Evet, harika.
Ondan sonra
Etimiz pişecek, değil mi?
evet, etimiz haşlanacak şimdi. Attık.
Evet.
Bekliyoruz yani şu anda. Bunun şey yapmamıza gerek yok.
Hı hı.
Çok fazla.
Evet.
Etimizin bağlama kısmını dediğimiz sonradan tereyağı ve unu kavurup da bağlayacağız.
Hı hı. Evet.
Şu anda etimiz biraz evet pişsin, kendine gelsin.
O pişecek, peki. Peki et kapama nasıl olacak ustam?
Nef kapama malzemelerimiz bir 200 gram kadar kıyma, bir adet soğan, kırmızı ve yeşil biberimiz, domates ve az bir şey acı sosumuz var bunun içinde.
Nef kapama, evet. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet. Acılı olacak dediniz özellikle.
Evet, az acılı olacak, çok fazla değil.
Hı hı. Evet.
Soteliyoruz efendim.
Hı hı.
Soğanımızı, biberimizi, domatesimizi soteliyoruz.
Evet.
Ama öncelik olarak kıymalarımızı soteleyeceğiz.
Evet.
Kıymamız suyunu çekinceye yakın biz içine soğanımızı ve biberimizi vereceğiz.
Hı hı.
Ama öncelik kıymamız sotelenecek efendim.
Hı. Kıymamızı sotelenecek.
Tabii ki kesinlikle.
Peki ustam.
Önce kıymamız sotelenecek.
Hı hı.
Ondan sonra diğer malzemelerini koyacağız.
Evet.
Nef salatamızda da
Evet.
bugün, geçen gün bıçak kullanmıştık ama bugün de kullanacağız. Ondan önce kullanmamıştık.
Öyle mi? Hı hı.
Evet.
Peki. Bazen kullanmamız gerekebilir değil mi ustam?
Bazen yani şimdi iceberg'de genelde ustalar bıçak kullanmıyorlar. Hani elleriyle genelde kullanıyorlar ama işte bunları da iceberg'imiz, taze fesleğenimiz, taze nanemiz, yeşil soğanımız, ananasımız küçük küçük doğrayacağız.
Hı hı. Evet. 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 Hı hı.
Bununla da güzel bir salata yapacağız inşallah.
Yapacağız. Peki ustam. O zaman biz hocamızla sohbete başlayalım mı?
Tabii ki, tabii ki. Siz hocamızla sohbete başlayın efendim.
Peki. Biz o zaman püf noktalarında buradayız değil mi ustam?
Evet, ben de size bu konuda yardımcı olacağım.
Peki o zaman. Peki müsaadenizle. Şimdi Evet, kaçıran izleyicilerimiz varsa bugün bizlerle birlikte doçent doktor Eylem Şahin Cankurtaran hanımefendi bizlerle birlikte efendim depresyonu konuşacağız. Özellikle yaşlılarda depresyonu konuşacağız. Eğer sizlerin de sorularınız varsa 0312 341 20 40 numaradan bizlere sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi hocam, depresyonun ilk önce isterseniz bir tanımını yapalım. O kadar rahat depresyona giriyoruz ki artık şunu dahi duyabiliyoruz.
Tabii ki.
Küçük çocuklar bile ben depresyondayım diyebiliyorlar.
Evet, gerçekten öyle olmaya başladı.
Acaba nedir bu depresyon?
Şimdi çok sık kullanılmaya başlayan bir terim ama aslında biz hani daha tıbbi terim olarak kullandığımızda en az 15 gündür süren, gün içinde tüm gün, günün çoğunu insanın keyifsiz, moralsiz, mutsuz geçirmesi ve hiçbir şeyden zevk almaması başta olmak üzere başka belirtilerle birlikte bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani tek bir günde, gün içinde hani bir şey canınız sıkıldı, üzüldünüz ve ben depresyona girdim gibi bir şey değil aslında. En az 15 gün süresince insanın hani hayattan keyif almaması, mutsuz olması, hiçbir şeyden zevk almaması gerek. Bunun yanında bazı başka belirtiler de arıyoruz biz depresyon tanısı koyabilmek için.
Evet.
Bunlardan biri örneğin mesela dikkatimizin dağılması, hiçbir şeye dikkatimizi verememek. Bunun dışında isteksizlik olabilir, hiçbir şeye karşı isteğimizin olmaması.
Hı hı.
Bunun dışında başka günlük hayatta yaptığımız faaliyetleri bozacak kadar, örneğin hayattan bir bıkkınlık, bunaltı, her şeye karamsar bakmak, her şeyin kötü gideceğiyle ilgili böyle bir çaresizlik düşünceleri, olayları hep böyle olumsuz tarafından yorumlayarak kötü bakmak gibi pek çok farklı farklı belirtiler var. Ama genelde hani depresyon çok kolay böyle bir hani kişinin kendi kendine koyacağı bir tanı değil ama genel olarak bir hekimin mutlaka değerlendirmesi gereken bir durum.
Evet, özellikle 15 gün dediniz.
Evet, minimum hani 15 günlük bir süre olması lazım.
Hı hı. O zaman bizim 1-2 günlük depresyonlarımız depresyon değil.
Değil. Onlar daha çok <laughs> evet, moral bozukluğu diyebiliriz.
Onlar daha çok moral bozukluğu mu oluyor hocam?
Hayat sıkıntıları, hayatın getirdiği sorunlara verdiğimiz tepkiler olabilir aslında bunlar.
Evet. Evet, gerçekten önemli noktalar. Peki bizim yaşlılarda özellikle depresyon dediğimiz konum nasıldır? Onlarda da yine bu kadar uzun süreç mi vardır?
Yaşlılarda, yani yetişkinlerden daha farklı ya da çocuklardan bile hatta daha farklı seyrediyor. Bir kere hani çok yaşlılarda duymuyoruz öyle ben depresyona girdim ya da mutsuzum, keyifsizim gibi şeyler çok söylemiyorlar. Onun yerine daha çok vücut yakınmaları.
Hı hı.
Hani biliyoruz yaşla birlikte sağlık sorunları da artıyor, pek çok hastalık oluyor. Genelde yaşlılar o tür rahatsızlıkları ile ilgili daha yoğun şikayette bulunuyorlar.
Evet.
Yani şöyle demiyorlar işte ben depresyona girdim, mutsuzum, beni bir doktora götürün gibi değil de daha çok hani diğer sağlık sorunlarından bahsediyorlar ve o zaman aslında bu aklımıza gelmeli.
Evet.
Daha içe kapanıyorlar. Daha çok hani o sosyal hayattan kopuyorlar, daha eve kapanıyorlar.
Hı hı.
Ama onlarda da isteksizlik gene görebiliyoruz. Hani mesela eskiden torunlarıyla çok keyifli vakit geçirirken hani şimdi torun geldi mi gitti mi ne yapıyor mu onunla ilgilenmez. Daha kendi halinde kalır. Hatta bazen bir an önce işte vadem dolsun da hani bu dünyadan gideyim diyecek hale bile gelebiliyorlar.
Evet.
Yaşlılarda biraz daha farklı.
Yaşlarda birazcık daha farklı. O zaman yanımızda yaşlanan kişiler varsa bizim daha iyi bir gözlemci olmamız gerekiyor.
Evet. Evet, dikkat etmemizde onları, evet, evet.
Daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi önemli olan durumlardan birisi de eskiden yaptığı davranışları, alışkanlıklarından artık keyif almaması.
Evet, evet, bu çok önemli. Örneğin mesela genelde şöyle söyler hastaların yakınları.
Değil mi?
Ya annem eskiden çok güzel örgü örerdi, işte ilgilendiği şeyler vardı.
Hı hı.
Ama şimdi mesela yemek bile yapmak istemiyor, işte örgü örmek istemiyor. Çok içine kapandı, çok çekildi, kimseyle görüşmek istemiyor, komşuya gitmek istemiyor gibi. Hani bu tür durumlarda hakikaten böyle dikkatli olmak, tetikte olmakta fayda var.
O zaman şimdi bizim de evimizde bir babaannemiz var. Biz birlikte yaşıyoruz.
Öyle mi?
Eski aktifliğini Allah uzun ömür, sağlıklı ömür nasip eylesin inşallah.
<laughs> Allah uzun ömürler versin.
Eski aktifliğini göremediği zaman şimdi üzülüyor.
Evet, o da önemli bir soru. Evet.
Şimdi birkaç kere ben muhabbet ettiğim zaman babaanne neden üzülüyorsun dediğim zaman eskiden ben böyle miydim diyerek bizlere bir yorumları olabiliyor, üzülüyor.
Hmm. Hmm. Bir de en çok şeydir ya böyle kadınlar ailede hani çok çekip çeviren, kollayan, her şeyi yapan, hani ben onlara hanım ağa derim.
Evet.
Hani böyle hanım ağayken bir anda bir köşede oturan, hiçbir şey yapmayan, yapamayan hale gelince fiziksel sağlıkları yüzünden, ama aslında belki beyin o sırada iyi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Hani yapmak istiyor ama yapamadığı zaman da böyle durumlarda da genelde hani hakikaten bir depresyon belirtileri başlıyor.
Evet.
Elden ayaktan düşme dediğimiz hal insanda bir depresyon belirtileri de başlatıyor.
Hı hı. Peki o zaman biz aile olarak yanımızda yaşlanan ya da yakınımızda yaşlı olan kişilere nasıl davranmamız lazım? Onları nasıl aktif hale getirebiliriz?
Aslında güzel bir konuya değindiniz. O aktif, biz aktif yaşlanma terimini çok kullanıyoruz.
Hı hı.
Hani eskiden beri sanki büyüklerimize hani aman iş yaptırmayalım, bir köşede otursunlar, onları hani bir koltukta oturtalım ve biz bütün işlerini yapalım.
Hı hı.
Özellikle büyük ailelerde öyle olur.
Hı hı.
Hani evde gelinler, kızlar varsa büyüklere denir ki hani o bizim büyüğümüz, bir köşede otursun, biz onun her işini yapalım, hatta suyunu bile ayağına getirelim gibi denir ama aslında biz onu istemiyoruz.
Evet.
Bizim istediğimiz şey tam da söylediğiniz gibi aktif bir yaşlanma.
Hı hı.
Çünkü artık günümüzde giderek hani evet yaş alıyoruz ama sağlığımız daha iyi. İşte ilaçlar var, tedaviler var, tıp çok gelişti. Ama o sırada biz hani işte 60 yaşına geldi artık bir köşede otursun, arkadan gençler geliyor, gelinler, kızlar geliyor, onlar baksın diyoruz ama.
Hı hı. Aslında amaç rahat ettirmek.
Evet ama o iyi bir şey yapmıyoruz aslında.
Evet. Hı hı.
Hani belki evet vicdanen biz rahat hissediyoruz, iyi hissediyoruz ama aslında yaşlımız için iyi bir şey yapmıyoruz.
Hı hı.
Onun da kalkıp çalışması, iş yapması eskisi gibi aktif olamaz belki, işte genelde ayakta, evet dizinde sorun olur, işte belli sorunlar olur ama yapabileceği işlerden de geri durmasını istiyoruz.
Evet. Hı hı. Yapabileceği şeyleri mi birazcık daha yaptırmak? Hı hı. Evet.
Mesela örnek vereyim, ben genelde şöyle söylerim ailelere, hani annenizi, babanızı bir süs bitkisi gibi bir köşede oturtmayın, ona da mutlaka iş verin. Hani markete mi gidiyorsunuz, beraber gidin.
Evet. Hı hı.
İşte alışveriş mi yapılacak, anne ne eksikti, hadi gel beraber bakalım. Ya da işte mutfakta şimdi iş Yaparken hani ufak ufak orada oturup işte soğan doğrayabilir mi?
Hı hı.
Ya da ben mesela özellikle sebze ayıklamalarını çok isterim. Hani ufak işler ama mutlaka işlere katılsınlar.
Evet. Evet, işlere ortak olmaları gerekiyor.
Evet, evet, mutlaka.
Benim aklıma da birkaç örnek geldi. Örgü örebilirler mesela, değil mi?
Tabii, tabii, tabii. Çok iyi olur.
Onlardan yardım isteyebiliriz.
Çamaşır katlamak olabilir, örgü örmek olabilir. Sevdikleri eskiden yaptıkları şeyler, mesela torunlara atkı örmek olabilir. Ben onları çok öneririm hani.
Evet.
Torunlara veya işte evdekilere bir şeyler yapmaları, yapabilecekleri kadar yapabilmeleri, uğraşmalarını istiyoruz biz.
Hı hı. Evet. Bir telefon bağlantımız var Eylem Hanım, müsaadenizle. Evet efendim, hoş geldiniz. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar, hayırlı yayınlar.
Hayırlı sabahlar. Buyurun efendim.
Şimdi depresyondan bahsediyorsunuz. Çok güzel konulara değiniyorsunuz. Dost TV'nin yayınlarını tebrik ediyor, alkışlıyor ve maşallah diyor. Allah muvaffak eylesin.
Allah razı olsun sizlerden.
Bu depresyon deyince insanın bunalması, sıkılması, daralması, dengesiz hareketler etmesi, etrafını geri geldiğinde dağıtması, değil mi?
Evet.
İntihara giden bir kadar götüren bir süreç değil mi?
Evet.
Bazen pasif, bazen nazik ama
Evet. Hı hı.
insanın bunalım ve sıkıntılara girmesi genel anlamda, doğru mu?
Evet.
Yani şimdi ben bu şeylerle alakalı çok uğraştım.
Evet, doğru.
İnanır mısınız, televizyonunuzdaki yayınları, başka kanallardaki yayınları takip ediyorum.
Hı hı.
Bu hastalığın, yani bu depresyon hastalığının, özellikle gençlerde de bu asrın, kıyamet asrının gençlerinde daha çok bu depresyon hastalığı malumunuz.
Hı hı.
Bunun temel verilerine bakıldığı zaman itikadi bilgilerin zayıflığından ve amelin eksikliğinden, o itikada orantılı olarak amelin de zayıflığından kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bak bu kesin bir delildir.
Evet.
İtikadi yönden tam yani böyle tatmin edici bir bilgiyle donanmış bir imana sahibi olmayan, itikadı var ama yani onu doyurucu bir bilgiyle o itikad oturmamış, şüpheleriyle atamamış, aradığı sorulara cevap bulamamış ve yaptığı şeylerin neticesinin kendine neler getireceğini bilemediğinden kaynaklanan öyle bir sıkıntılara giriyor ki ailesiyle, çocuklarıyla, çevresiyle, başına gelen hadiselerle karşılaştığında onlara karşı davranışıyla sıkıntılar yaşıyor.
Evet.
Yani kesinlikle itikadi yönden, özellikle kader kaza yönünden eğer yaratılış hikmet ve amaç ve gayesi yönünden tam bir böyle itminana gelsin, o zaman davranışlarda da düzelme olacaktır ve bu problemler %5, 10, %90 falan değil, %100'e yakın gidecektir. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bu vesvese ve bunun bizim tabirde şeyi vesvese hastalığı, depresyonun diğer bir ismi ki temeli odur.
Hı hı.
Peygamber Efendimizin Ravza-i Mutahharası'nı ziyarete giden bu hastalığa müptela olmuş bir Fabrikatör kardeşimiz.
Evet.
Kendisi bizzat anlatıyor. Diyor ki ben intihar etmeye artık karar verdim. Kurtulamıyorum bundan. Ya yakınlarımı da öldüreceğim. Çünkü hasta, herkes hasta zannediyor ya. Oraya gittim ve orada günlerce dua ettim ve bir gece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyamda gördüm.
Evet.
Bana şunu söyledi. Evladım, lemalar, mektubat ve sözler.
Hı hı.
Bunları oku, senin derdinin devası budur.
Evet.
Bu mübarek insan bunu bir ilaç zannediyor. Gerçekten ilaçtır hakikatte. Araştırır. Hiç Medine'de böyle bir ilaç yok. En son Medine'de bir eczacı der ki burada bir Alman eczacı var. Bütün antika ilaçlar ondadır. Ona git sor, o bilir. Almanya'da bir Alman vatandaşı Müslüman olmuş, gelmiş Arabistan'a, eczacı mesleğine uygun orada çalışıp hizmet ediyor. Oraya varıp sorduğunda Alman tebessüm eder, der ki bu bir kitap ismidir.
Evet.
Bu kitabı burada bulamazsın, bu Türkiye'dedir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur Külliyatından lemalar, mektubat, sözler. Özellikle lemalarda Vesvese Risalesi vardır. Sözlerde de geçer. Bu Vesvese Risalesini kaç kişiye ben tavsiye etmişim, anlayarak 7, 8, 10 kere okuyanların hepsi o hastalıktan kurtulmuşlar.
Evet. Evet. Peki, teşekkür ediyoruz İsmail Bey katıldığınız için. Şimdi gerçekten farklı bir noktaya da temas etti İsmail Bey. Manevi boşluktan dolayı da depresyona, aslında manevi boşluk varsa depresyona girilebileceğinden bahsetti. Nasıldır hocam?
Maneviyat kısmı özellikle belki günlük hayattaki sorunlarla ilgili kısmında çok haklı. Doğru.
Evet.
Ama bir de gerçekten biyolojik olarak hani beyin hastalığı gibi, yani şöyle bir kalp hastalığı, şeker hastalığı ya da bir hani karaciğer hastalığı gibi bir depresyon hali var.
Hı hı. Hı hı.
Orada ne yazık ki gerçekten hani ne kadar hastamıza destek olsak da, maneviyatla desteklemeye çalışsak da bir kısmı gerçekten majör depresyon dediğimiz, hani biraz önce size belirtilerini anlattığım çok ağır depresyon oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
O depresyonlar hakikaten tedavi edilmesi gereken bir durum. Ne kadar maneviyatla yaklaşsak da, destek olsak da ne yazık ki ilaç tedavisi gereken durumlar.
Hı hı. Evet, aslında manevi boşluktan da ziyade bazen diğer yönlerden de.
Biyolojik olarak yani bu kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı, tansiyon hastalığı gibi bir beyin hastalığı diye düşünmek lazım.
Hı hı hı. Evet.
Bu ama şeyi kastetmiyorum tabii. Mesela hayatta yaşadığımız zorluklar karşısında tabii ki hani maneviyat bize çok destek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha keyfimizin...
Tutunacak bir dal ya da yükümlülüğü yani sonuçta Allah'tan geldi diyerek o sorumluluğu üzerimizden atabiliyoruz.
Evet, evet, aynen öyle tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii. Tabii, tabii, tabii.
Onun bir rahatlığı olabiliyor.
Evet, aynen öyle.
Hı hı.
Ama bir de gerçekten hani bizim doktor olarak gördüğümüz bir de majör depresyon dediğimiz ağır depresyonlar var ki ne kadar hani destek olsak da, ilgilensek de sadece ilaç tedavisi ya da terapiyle geçen depresyonlar var.
Hı hı.
Onları hani iyi ayırt etmek, fark etmek gerek.
Evet. O zaman birazdan hocam şu konuyu konuşalım mı? Acaba yaşlılarda acaba depresyon hangi hastalıklarla karıştırılıyor?
Karışabilir. Evet, evet.
Bunu özellikle değinelim ama bir mutfak kısmına geçelim müsaadenizle.
Hı hı. Olur, olur. Tamam.
Evet. Ustam. <laughs> Şimdi çorbamızı biz siz hazırlamadınız değil mi ustam?
Evet, çorbayı daha hazırlamadık.
Evet, güzel o zaman.
Etimizi attık.
Hı hı.
Etimiz haşlanıyor şu anda içinde.
Evet, içerisine su mu koydunuz ustam?
Evet, içerisinde su var.
Hı hı.
İki diş sarımsak attık içine.
İki diş de sarımsak. Şimdi izleyicilerimiz kaçırmasınlar.
Evet.
Kuşbaşı etimiz vardı. Yağda birazcık soteledik, pişirdik.
Soteledik ve ondan sonra suyunu verdik.
Sonrasında sıcak su mu soğuk su mu ustam?
Kaynar su verdik.
Kaynar su. Şimdi püf noktalarını izleyicilerimize paylaşalım.
Evet, kaynar su verdik. Tabii ki.
Yaptılar olmazlarsa bize geri dönüşleri kötü olabilir.
Evet efendim.
Dikkatli olmak lazım. Evet.
Kaynar su verdik. İki diş sarımsak verdik ve içine bir yemek kaşığı kadar sirke ile bir yemek kaşığı kadar limon suyu koyduk.
Hı hı. Evet, bir yemek kaşığı kadar sirke, bir yemek kaşığı kadar da limon suyu.
Evet. Evet.
Evet ve pişiyor diğer taraftan.
Şu anda pişiyor. Evet, birazdan da çorbamızın bağlama kısmı dediğimiz kısmına geçeceğiz.
Hı hı. Evet.
Bir yemek kaşığı kadar tereyağı efendim.
Hı hı. Evet.
Evet. Ve unumuz var.
Hı hı.
Unumuzla beraber soteleyeceğiz bunu da.
Evet.
Ondan sonra çorbamızın bağlama kısmını oluşturmuş olacağız. Ve üzerine isteyen hanımlar evde yine tereyağı yakıp pul biberiyle beraber çorbalarını lezzetlendirebilirler.
Hı hı. Evet. Evet ustam. Gayet güzel görünüyor. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım mı ustam? Organikçinin günlüğüne bakalım mı? Acaba sadece demir içeren et midir?
Evet.
Başka hangi yiyeceklerde et vardır diye hep birlikte izleyelim mi?
İzleyelim.
Evet efendim, hep birlikte izliyoruz Organikçinin günlüğünü.
Demir yönünden zengin kuruları mutfağımdan hiç eksik etmem. Ailem ve misafirlerim için bol vitaminli ve lezzetli tarifler hazırlarım. Demir zengini yiyecekler hangileri diye soracak olursanız, yumurta sarısı, enginar, kırmızı et, koyu yeşil yapraklı bitkiler ve kuru meyveler. Hatta kuru meyveler evde her zaman kurabiye, kek vesaire bulunmadığı için çayın yanına atıştırmalık olarak da kurtarıcım oluyor.